LethalForce oyundan herkese selamlar, ben LethalForce. Ee, bugün e, şehir inşa ediyoruz. Ama bu benim ilk videom. Aa. Oha lan. otuz F P S'den altıya düştü. Direkt videoya başladığım an. Ya F beşe basacağım, ben F üçe bastım ha. Bu ne ya? Neyse artık. Duvar biraz ayar şey yapayım. Bu ha şeymiş. Ha, şunu kapa. Bu ne, bunu da kapa. Full screen kapalı. Tamam. Aa, yok, hiçbir şey değişmedi F P S açısından. Neyse. Şimdi ilk ne yapsak? İlk yollardan başlayalım. Bir ilk yol planını yapalım. Ha, nerede? Beyaz yün. Ha, bu arada yeni kulaklık aldım. Mikrofon. Mikrofonlu kulaklık. Snoopy. Ay. Onu deniyorum hem. <clears throat> Mikrofon sesi fazla çıkabilir. Bunun için özür diliyorum. Ee, en kısa sürede bu kasışın e, düzelmesini önleyeceğim. Ay, düzelmesini önleyeceğim ne ya? Düzelteceğim. Daha önceden kanalım vardı, onda videolar çekiyordum. Ama artık o kanal yok. Ben şu Skype'ı da kapayım da kasmasın. Çık. Çıkar mı? Ha, başka gereksiz ne var? Hayır lan, Java'yı kapatma sakın. Ya hala F P S açısından bir şey olmadı. Bu ne ya? Neyse, düzeltirim. Stone Brick slab'lerden de yanlara kaldırım yapacağım. Ee, texture pack kullanmayı düşünüyorum. Ama bir altı ikide nasıl yükleniyor bilmiyorum. Biraz değişmiş.
Bir kere aslında şey yapmıştım. Faithful yüklemiştim. Resource Pack dosyasını attıydım. Olmadı. Gittim video aradım. Benim yaptığım gibi. Bilmiyorum artık. Bir daha denerim. Belki bir şey yanlış yapmışımdır. Arkadaşım iner misin? Ya illa eğilerek indireceğiniz beni. Ha bu arada shift eğilme tuşu ya. Eğilerek de aşağı inebiliyorsunuz. Kasmaması için havaya bakıyorum ya o derece. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Kaldırımda çakalım. Apartman yapmayı düşünüyorum. dört beş katlı. Yani muhtemelen beş katlı olacak. Yani bir World Edit yükle, yüklesem güzel olabilir. Ama ben Optifine yükleyeceğim ya. Bir de Game Booster yükleyeceğim arkadan. Oo, gelsin F P S. Mod yüklemesi değiştiği için biraz bir altı ikide ee, şey yapamıyorum. Önceden bu paketim vardı benim. Aa, bir beş iki için adını yazayım şuraya. Önceki nickim Microqueen. LethalForce yapınca değişti. Microqueen Modpack bir beş iki için belki aa, Tekkit serisi gelecek bu arada. Ya da o paket duruyor bende. bir beş iki indiririm, kurarım. Ama Tekkit bir iki beş videosu gelecek. Tekkit'imin ağzına sıçtığım için affedersiniz. Ee, benim önceden F dokuzda kaydediyordum videoyu. Bir tuşla çakıştı. Neye bas neye basarsam basayım şimdi Tekkit'te. Bir ayar menüsü açılıyor bir tane. Bilmiyorum hangi modla geliyor. O modu bulursam kaldıracağım. Tekrar kurmaya üşeniyorum. Bir aydır duruyor orada Tekkit. Hemen bir time set day çakalım.
Ha, şöyle. Şunu da. Aa. Kronometreyi başlatmayı unuttum, lanet olsun. Çayımı içeyim bari. Ay elim. Mikrofona çarptı, cızırttı geldiyse özür dilerim. Ee, biraz kısık sesle konuşuyorum. Skype'da ses denetimi yaptım. Çok geliyordu sesim. Basını da indirebilirim ama olsun. Benim oyunumun sesleri duyulmuyor ya. yüzde yüz sesler. Ama onu nokta Minecraft'tan ayarlarım. Ay. Ee, şimdi bir apartmanı neyden yapacağımızı şey yapalım. Şimdi şuradan bir apartmana girişi olsun. Aa, şöyle. Hmm, neyden yapsak? Stone'dan mı yapsam? Hım hım. Aa, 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 block of coal. Pebble. Aa, bunlar gelmiş. Aa, bunlardan ne yapalım lan? Çok güzel görünüyor onlar. Dur bakayım şuna. Harbi güzelmiş bu yeni killer. Çok sevdim ben bunları. Onlardan ev yaparım, ne güzel. Vallahi süpermiş bunlar ha. Dur bakayım hangisini seçsem. Bu kesinlikle gelecek zaten. Bu güzelmiş. Black. Black diyor ama çok kahverengi görünüyor. Oo, süpermiş. Her seferinde evimi şu çirkinlerden yapmaktan kurtuldum. Ay. Ha, quartz. Ha, quartz'tan yapmayacağım. Ha, apartmanı biraz geniş yapmam lazım çünkü merdiven olacak. Asansör yapmakla hiç uğraşmayacağım. Direkt merdiven yapacağım. Ee, yakında server açacağım için e, kanalın serverını bu map'i oraya atacağım. E, güzel olursa tabi. Aa. Ee, ı, ı. Acaba sesim iyi geliyor mu? Videoyu durdurup baksam mı? Hmm.
Clay. Bu da güzelmiş. Orange. Bir şunu bir denesem de turuncu biraz. Aa, bizim karşıki apartmanlar gibi turuncu olur la. Yan apartman. Yok. Şimdi yeni eve taşındığımız için e, eski oturduğumuz ev turuncu da yani bitişiğinde neredeyse. Taşındığımız için tersim döndü. Ne taraftı lan? Ha, neyse. Oralar biraz turuncuydu. Aa, tam bu hizadan mı yapacağım? Bir dakika. Ha, şurası döneceği için. Küçük küçük odalar bölmeyi hiç düşünmüyorum. Server açtığımda zaten benim hazırladığım bir plugin paketi var. Daha hazırlamadım aslında. Önce anın listelemiştim. Önceki serverımda ha, o server yalan oldu. Benim bir mallığım yüzünden silindi masaüstümün yarısı. Ha, tabi server da gitti. Aa, o pakette olmayan şeyleri ekledim biraz. Sayayım hatta. Yapıştırdığım için dolaba. Ne var şimdi? World Edit var. Tabi bunları siz kullanmayacaksınız. Adminler için World Edit, WorldGuard, Essentials, Group Manager, Clear Lag, Chest Shop, Economy, Factions, Jobs, About Me, Auto Message. Ee, daha gelebilir. Ee, Chest Shop. Admin Shop aradım ama bulamadım. Evet. Yani Admin Shop bulamadım. Chest Shop. Chest Shop değildir. O chestlere saklarım ben. Hmm. Out Me burada, bu arada şey, yani login register falan var. Aslında hepsinin ne işe yaradığını söyleyeyim. World Edit biliyorsunuz zaten. Ee, tahta baltayla set çekiliyor falan. World Guard e, admin dış, adminler O P'ler dışında kimse O V G atıldı yani World Guard'ın kısaltması V G. V G atılan yerleri kıramıyor adminler dışında yani. Koruma yeri. Essentials, e, Kit Tools falan. Kit başlangıç şeylerini ekliyor. Renkli yazma. Tabi renkli yazmayı V I P özellik V I P'ler kullanabilecek. Ee, bir de adminler tabi. Sonra başka Clear e, Group Manager var. Üye, tec-, e, tecrübeli üye, uzman üye, sonra rehber, deneme rehber, builder, deneme builder, e, Moderatör, admin ve kurucu gibi şeyler olacak. Bir de şey eklemeyi düşünüyorum. Çilingir. Ee, bir dakika. Aa, Locket, lock, Locket eklemeyi unuttum. Locket plugin'i. Locket de olacak. Kilit yapıyorsunuz. Chest'inizin önüne tabela koyduğunuz zaman kilitleniyor. Sizden başka kimse açamıyor. Ee, yanlışlıkla başkasının adını yazarsanız ya da adınızı yanlış yazarsanız, mesela şöyle bir şey. Aa, yanlış, bir dakika. Görmeyip de böyle LethalForce yazıp da kilitlenirse açamazsınız da açamazsanız çilingir çağıracaksınız yani. Adminleri uğraştırmayın. Gelin lan kilit kırın falan gibi şeyler olmayacak. Yani çilingirler başlayacak. Hiç uğraşamam ben. Gerçi ben niye uğraşıyorum ki, başka çilingir uğraşır zaten, moderatör falan da o başka işlerimiz olduğu için. Ee, bu, bu, bu haritayı server açacağım için bu apartmanları da satacağım. Ee, yani satılık. Aa, bir dakika. Ne plugin'i? Bayağı plugin yazmayı unutmuşum oraya ben ya. Neydi? Ee, Simple Region bir şeydi. Simple Region Market, ah, aynen. O Word, World Edit'le işaretlediğiniz yeri satıyorsunuz belli fiyata. Bu apartmandaki daire fiyatlarını daha belirlemedim. Yani server açılınca her şey olacak. Daha şu an girişmedim hiç server şeyine. Daha önce çok serverım oldu ama. Hunger Games falan. Server açtım. Ee, bu arada No Mercy M C serverında oynayan varsa gelsin oynarız. Ben de orada tecrübeli üyeyim. Ee, gelsin takılırız. Klanım var. Microcane diye klan. Onu alırım. Aslında o klanı satmayı düşünüyorum. Ama belki satmam. Ya zıplanmasın. Ben zıplanmasını istemiyorum. Sevmiyorum arkadaşım ben. Zıplayınca yani çok yüksek görünüyor gözüme. Ya al al. Al mal al. Mal giray al. Al. Ay az salak. Kasıyor bir de.
Tekkit'te aslında kırk bir mod var. Yani Tekkit'i şey yapacağınız. kırk iki mod göreceksiniz. Yani çok üşengeç bir insan olduğum için timber yükledim. Ağacın altına bir tane koyacağım. Gerisi ee, alt üstü hep dökülecek. Yüzüm yandı ya denizde. Ee, yerleri neyden yapsam? Ah, şimdi Tekkit olacaktı. Marble brick koyacaktım yerlere. Oh, ne güzel olurdu. Aa, şunları koyacağım. Bunlar tam mermer gibi görünüyor. Yani üstü. Bana öyle geliyor. What? Bunun tekstürünü mü değiştirdiler lan üstünün? Ne güzel mermer gibi görünüyordu. Sanırım evet. Lapisinkini de değiştirmişler. Lapis blue. Bir de şeyin materyal charcoal karıştırmasınlar diye. Aa. Ulan şeyden yapacağım girişin. Nerede o Block of Quartz? Quartz. Aa, acaba video ne kadar oldu? Bundan sonra ikinci bölümü çeker miyim bilmiyorum. Ya da direkt upload'a bırakırım. Yani şu yerleri kapladım mı bitireyim. Çok olmasın video. Ee, bu seri yani bu e, şehir inşası serisi en az e, en fazla yirmi dakika, en az on beş dakika olur video bunların süresi. E, on beş dakika sınırı diye bir derdim yok. Gittim direkt S M S'te şey yaptım, etkinleştirdim. Bedava. Niye bekleyesin ki? Önceden yoktu galiba o S M S'te etkinleştirme. Ee, bilmiyorum. Ha, evet, izlediğiniz için teşekkürler. <coughs> Ay. <coughs> Affedersiniz. Ha, boğazım gıcık yaptı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, yakında Facebook sayfası açacağım. Oradan bana şu, ulaşabilirsiniz. Şu an sadece bana YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Commentlerden. Ee, Survival serisini tek çekmek istemiyorum. İsteyen olursa e, gelsin birlikte çekelim. Multiplayer yapalım. Ee, yani iyi olur. Ama olmazsa da tek çekelim. Zaten şu son zamanlarda Bukkit server dışında server'a girdiğim an beş dakika sonra bilgisayar donuyor. Kendi kendine reset atıyor. O yüzden multiplayer yapmayabilirim. Direkt single da olabilir. Yani Bukkit'te denedim ama Bukkit server yaptım, açtım. Üşenmedim, yaptım. Evet, abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.